Aldım.
Aldın mı?
Tam aldım patates etti.
Öbür adam da zaten yoktu ki yanında senin. Nasıl alacaksın?
Ya baba aldı ya.
Ben aldım. Ana.
Aldı mı?
Oo, ay şekerli peyniri aldım Muhammed 3500'lük.
Kaçtı?
Sıradaki yerimize ilerliyoruz.
Döndürü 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 döndürü.
Sen sen o sen miydin?
Yönetici olduğunu kanıtla.
<laughs> Kanıtlamıyor.
Al al al. Oo.
Öyle bir şey yok. Sen beni kandırıyorsun.
Al al. Al al.
Kandırıyorsun beni. Kandırıyorsun.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Mancınıklı. Ey, yandık. Selam arkadaşlar. Oyun Mania kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok çılgın, güzel güzel bir oyunla yeniden karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün fare olup tuzaklardan peynir çalacağız.
Evet minik fareler olacağız peynirleri çalacağız arkadaşlar. Arkadaşlarımız da hemen yanımızda bizlerle birlikte katılan bütün arkadaşlarımıza şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz ve oyunumuz başlasın bakalım.
Hemen başlasın baba.
Arkadaşlar hemen size oyunumuzu bir tanıtayım bakalım bakın. Bakın burası gördüğünüz gibi Burada çaldığımız peynirleri bu elemana satıyoruz. Bu fare adam var ya fare kardeş. Buna hemen satıyoruz. Buradan ne yapıyorduk Muhammed? Buradan da süper özel yetenekler satın alabiliyoruz buradan paralarımızla. Gördüğünüz gibi bizim sağ tarafta 1100 paramız var. Mesela 1100 paramıza buradan bir tane sandık satın alıyoruz. Buradan sandığı satın aldıktan sonra alt tarafta ne zaman açılacağı gözüküyor. Hemen bir dakika sonra sandık açılacak ve onu açıp bize yeni yeni özel yetenekler verecek. F'ye basaraktan bu yetenekleri de kullanabiliyoruz böyle. F'ye bastığımız zaman bakın bende ne var? Görünmezlik.
Bende de görünmez var baba.
Ben görünmezliği aldım arkadaşlar. Böyle böyle bir sürü yetenekler var işte. En güzel en iyi yetenekleri çıkartmaya çalışacağız. Ve buradaki tuzaklardan da peynirleri çalacağız.
Hemen çalalım o zaman baba.
Muhammed en güçlü tuzaklar bunlar dikkat etmen lazım. Bak adam 50 tane şey kurmuş üst üste.
Harbiden baba ya.
Tekli olanları almak daha mantıklı. Tekli olanları alalım arkadaşlar.
Tekli olanlar kolay.
Aa bu ne? Burada sadece şey var. Oh! Oha!
Baba patates etti seni.
Ay gizlemiş. Mayını gizlemiş üzerine sandık koymuş mayını. Ben de zannettim ki şey var ya. Allah Allah. Ben de diyorum niye niye bırakmışlar bu peyniri buraya diyorum ben de ya.
Baba ama.
<laughs>
Baba ben birazdan ama tuzak alabilirim.
Muhammed neredesin? Gel beraber alalım ya.
Gel buradayım. Evet baba alalım gel. Şimdi alalım.
Neredesin? Bak ben üzerinden geçeceğim. Ah al dur.
Buradayım.
<laughs> Al. Ah şişlediler herkesi. Oha! Oha al, ben de alamıyorum.
Alamadınız mı?
Alamadım ki. Sen al Muhammed.
Ben aldım. Hayır ben de Alamadım. Ne saçma baba.
Mayını, mayını patlattılar var ya Allah'ım ya Rabbim hadi gelin.
Baba neredesin?
Gel gel birlikte gidelim gel.
Tamam tamam gidelim hadi.
Bak beraber alacağız tamam mı?
Red.
Ben tuzağı şaşırtacağım Muhammed sen de hemen kap tamam mı?
Tamam. Tamam baba.
Neredesin sen?
Dur geliyorum arkandayım ya.
Gel hadi hala gelemedim bak.
Bekle.
Görünmezliği basacağım arkadaşlar. Bu sefer herhalde göremezler beni.
Görüyorlar ama.
Bak burada oha yüzlük var burada bir tane yüzlük. Bunlar hep ucuz ama.
Hemen yüzlüğü alayım ama.
Bak hadi bak şaşırtacağız. Görünmezliği bastım. Geç bakayım. Ateş.
Aldım ha yüzlüğü aldım.
Ateş etti ama mayın var orada.
Yüzlüğü aldım. Yüzlüğü aldım ama baba.
Bak şimdi mayın var. <laughs> mayın patladı. Alın. Ben aldım 25'li aldım. Aldım 25'liyi.
Ben de yüzlüğü aldım.
Soyup soğana çevirdik. Buraya bir şey kalmadı.
Baba, baba.
Ya aa burada ne var Muhammed gel. Kaçlık buradaki? Oha! Gel burada. Aa bunlar da hepsi yüzlükmüş ya. Çürük peynirler var burada Muhammed.
Baba burada çok güzel bir peynir var.
Al oha! Aa!
Hayır baba.
Yapıştırdı var ya yapış çok fena yapıştırdı Muhammed.
Ateşe bulandım.
Muhammed gelsene birlik olalım ya.
Baba dur ben yenileyim şeyimi. Heh.
Ay lan Muhammed Muhammed gel. Gel iki Muhammed üç Muhammed gelin Muhammedler.
Baba.
Ay 50'lik var şurada dur. Mancınıklı. Ey yandık. Seni bulamıyorum ki ben.
Baba bak önündeki trafım tam olarak da.
Hani?
Bak.
Muhammed, Muhammed sen sandık mısın?
Baba arkana bak arkana bak.
Ya göremiyorum ben seni.
Bak.
Sen kaybolmuşsun Muhammed ya.
Arkana bak arkana.
Dur.
Bak buradayım.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak buyum bak buyum hareket <laughs>
Bu sen misin? Sen tuzak mı yaptın? O zaman peynir yap. Bol bol bize peynir yap da çalalım.
Baba gelsene.
<laughs> Peynir.
Tamam tamam al. Al al al. Oo.
Öyle bir şey yok. Sen beni kandırıyorsun.
Al al. Al al.
Kandırıyorsun beni. Kandırıyorsun. Ay!
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Hırsızlık serimi mahvettin Muhammed.
Hayır çaldı beni benden.
Neyse yapacak bir şey yok. Birazdan seni patates edeceğim ben.
Hayır ikinizi de patates ettim.
Eğer oyunu da beğendiyseniz video bir beğeni atmayı sakın unutmayın.
Baba hem tuzak olup da adamları da patates edebiliyoruz.
Yönetici olduğunu kanıtla.
<laughs> Kanıtlamıyor.
<laughs>
Bu kim? Oha robot olmuş biri.
Robot mu?
Bu nasıl bir robot?
He onu ben de gördüm.
Anam ro Muhammed robot olmuş biri.
Baba epic sandık.
Hadi. Hı! Aa vuramadı.
Epic sandığım var.
Aa çal. Çal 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 çaldım. Çaldım bir tane 50'lik çaldım.
50'lik mi çaldı?
Ha öbürü de onu çaldı. <laughs> Kimse bir şey bırakmadı. Herkes bir şeyler çalıyor. 25'liği çalacağım. Vuramaz. Oha vuramaz dedim vurdu ya. Kimdi o?
Baba.
Sopayı <laughs> Nereye gidiyor?
Baba benim kayma özelliğim var ha.
Kayma mı?
Bak.
Bakayım. Aa alttan kayarak gidiyor.
Evet.
Ama kayarak çalamazsın ki sen onu. Hadi 50'lik. Al çal çal çal. Çalıyorum. Çaldım.
Bu- Hayır ben çalacaktım.
çaldım. 50'lik çaldım. 50...
Yüzlük.
Aa yüzlük. Muhammed.
Aa çaldılar.
Kim çaldı? Başka var mı? Aa 125'lik var burada. Bak kesin içinde mayın var. Aa patladı.
Baba robot yakıyor ya.
Al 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 al. 125'lik çaldım. Çaldım Muhammed. 125'lik 125'lik çaldım.
125'lik mi?
20'liği çal 25'liği de çalalım. Onu da çaldım. 3 tane serim oldu. 3 seri. Aa bu robot çok zor Muhammed. Robot çok fena tarıyor Muhammed.
Baba çok fena mı? Baba ben de çok...
Oo! Yapacak bir şey yok.
Piu.
Çaldıklarımızı bir satalım bakalım kaç para ediyor. Hop.
Baba.
Oo iyi para.
Neredesin? Neredesin?
Ben şuradan 5 tane hediye açacağım kutusu. 5 tane.
Beş tane mi?
Evet. Nadir epik. Oo.
Oo baba ne çıkarttın?
Bunlar ne zaman açılıyor? Birazdan açılır. Stoklarımda. Aa bir sürü benim stoğum varmış epik. Aç.
Baba.
Aç. Bu ne? Hızlı el. Aa çabuk çalıyor hızlı eller herhalde. Bakacağım. Dur o hızlı elleri bir seçeceğim.
Hadi gel baba.
Bu normal. Sıradan. Sıradan lazım değil. Hızlı eller neymiş Muhammed? 5 saniye azaltır diyor yakalama. Bak aa. Gördün mü? 5 saniye daha hızlı şey yapıyormuşum Muhammed.
Ne?
Muhammed bak şimdi hızlı elleri taktım. Hızlı ellerle arkadaşlar ne kadar çabuk hızlıdan çalabileceğiz bakalım.
Arkadaşlar ben ghost aldım. Baba ghost aldım.
Muhammed o ne ateş çıkıyor bir yerden. O ne öyle?
Çal çalamadım.
Nereden çıkıyor ateş? Oha bu alev topu nereden çıkıyor?
Bilmiyorum ki baba.
Bugün Kemal'in doğum günüymüş. İyi ki doğdun Kemal. Bizler de sana iyi ki doğdun diyelim Kemal. İyi ki doğdun Kemal.
Kemal, iyi ki doğdun.
<laughs> Kemal'e bir tane peynir verelim. Kemal'e bir tane peynir verelim. İyi ki doğdun hediyesi peynir.
Hadi.
<laughs> Al Kemal sana peynir. Ama alamadım. Muhammed pahalı bir şey yok mu ya?
Al bakayım.
Binlik minlik bir şey. Aa, aa mayın. Mayın var Muhammed. Gel.
Baba mayın var.
Oha.
Mayını ne yapacağız?
Aldım yüzlük aldım yüzlük aldım.
Yüzlük mü aldın?
Evet mayın mayının içinden çık. Sıradaki yerimize doğru ilerliyoruz.
Döndere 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 döndere.
Denden. Sen o sen miydin?
<laughs>
Muhammed niye öyle yapıyorsun ya?
Baba gördün mü taktiği?
Ya bu, bu çocuk tam dost mudur düşman mıdır arkadaşlar ben anlayamadım. Hep beni vuruyor bu çocuk.
Döndere döndere döndere.
Ya git peşinden.
Döndere.
Kış. Muhammed bak dur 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 dur.
Hop. Baba yiyecek.
Ö- önce dur şunu bak şunu böyle yapacağız. Şimdi olmadı ki ya tüh al.
Aldım.
Helal olsun.
Oo 1400'lük.
Muhammed 1400'lüğü yürüttü. Gel dur öbürünü de yürütelim. 700'lük var orada dur. Neredesin?
Baba.
<laughs> 1400'lüğü aldı Muhammed.
Oo 1400'lüğü aldı.
Helal olsun 1400'lük peyniri çaldı. O kaçlık?
Hop ben bunu alırım ki.
Dur onu ben alayım.
Onu da aldım.
Muhammed o benimdi ya.
Baba Al.
Aa bak burada ne var?
Alamıyorum.
Gel gel.
Gel.
Burada da 125'lik var.
Hop.
Ama burada çifte tuzak var.
Baba. Hop.
Kapatmıyor. Kapatmıyor bunlar.
O zaman çal.
Dur uyanık bunlar.
Çal la. Baba çal. Çal çal. Bugla 12.
Çaldım. Bir tane çal öbür. Aa Kem Kemal sen niye burada yalnızsın?
Baba bu ne?
Abi geldiler abi.
Çaldım ya tam çalırken.
Aa kandırdım kandırdım. 175'lik aldı.
Aldın mı?
<laughs> Aldım. Kandırdım.
<laughs>
Biraz uzun süre durdum üzerinde hemen atladı.
Ha, Kandılar.
Aa, aa, bu çalışmıyor.
Hop. Şimdi çal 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 çalmanın.
Aldım. Aa bu kenarda böyle durmuş boş boş aldım.
Hayır.
<laughs> Onu da aldım. Muhammed şu köşedekiler kaç para? Bak köşede duruyorlar.
Evet onlar da pahalı.
Dur bakayım bu kaç paraymış? 50'lik var bir de 175'lik var.
Onlar pahalıdır kesin.
Aha atladı. Atladı onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım.
Sen lazımsın baba. Bana yardım et.
Aha. Aha bunu da aldım. Bunu da oha 1250'lik ay şeyi.
Bunlar hemen.
Ay sıçanı.
Oo.
E tamam reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen.
İçeriye kapının önündeyim gel.
Gel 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 dur. Bekle beni.
Hadi gel.
Ha buradayım.
Gel bak şuradakini alacağız gel. Beni takip et bak.
Oradakini alalım işte.
Buradaki buradaki gel.
3500 değil mi?
Hani nerede ki o?
Baba şurada ya 3500'lük var.
Şu mu?
Baba gel gel bak bu.
250.
Bak bu.
Muhammed orada çok koruma var.
Hayır 3 tane var tek.
Dur.
Bak sen dikkatini dağıt.
Tamam şimdi git al.
Geçti.
Ama üçü sırayı da yapıyor. Sen onu alamazsın vuracak.
Aldım.
Aldın mı 3500'lüğü?
Aldım 3 3500. Biz Aa, onlar noob zaten direkt alırız baba.
Gel bakayım gel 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 gel. Ha göreceğiz bakalım bak. Evet başlıyoruz.
Sen zıpla üstüne öl öl öl. Sen zıpla.
Yok önce ölmeyeceğiz. Şimdi.
Öl.
Şimdi al. Şimdi al.
Aha.
Al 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 al.
Aldım.
Aldın mı?
Tam aldım patates etti. Baba gel bir daha gel gel. Baba bekle beni.
Allah aldım diye uçtu havalara ya. Nasıl aldın Muhammed sen?
Gel baba. Tam aldım ama.
Öbür adam da zaten yoktu ki yanında senin. Nasıl alacak?
Ya baba aldı ya.
Ben aldım. Ana.
Aldın mı?
Oo, ay şekerli peyniri aldım Muhammed 3500'lük.
Kaçlı? Ee,
Ay taşı aldım. Ay şekerli peyniri. Sıralamadan nereden bakıyorduk? Sıra indeksten değil mi?
evet.
Hani ay şekerli peynir nerede? Burada mutantlar. Ay şekerli peyniri bu.
Evet.
Oo 3500'lük parayı bulduk.
Ay şekerli peynir.
3500 3500'lük aldım. Aldım bu ne işe yarıyor? Bak her satışta bir buçuk daha fazla para kazanıyormuş.
Oo.
En güzeli bu vallahi. Ben bunu takayım. <laughs> evet ben bunu taktım Muhammed.
Gel baba gel.
Takılı diyor. Taktım herhalde.
Tamam taktı.
Gidiyoruz. Aa üzerimden aa paralar çıkıyor üzerimden.
Evet. Gel baba buradan nereye gidiyorsun?
Bak kıyafetlerime para oldu.
Adam para basıyor.
Ben sana diyorum o adam para basıyor diye inanmıyorsun bana. Dur bakayım. Şurada pahalı bir şeyler kalmadı mı ya? Aa 4500'lük. Al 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 al.
Al. Al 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 al.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Yok. Hangisini aldım ben?
3500 4500 diyor.
Ben kaçta aldım?
4500.
Lunar'ı. Orada 4000'lik var dur. Al onu.
3500'lüğü de aldım.
O 4000'likti Muhammed. Ay Lunar Fleming'miş.
3400.
Nerede o?
Hayır mutasyonlar 4300.
Aa 4300. Adam ben, ben bakarken adam beni indirdi ya. 4300'lüğü de aldık. Rekor 4300'lük iki tane süper şey aldık ya.
Evet kardeşlerim bugünlük de muhteşem bir oyunun sonuna geldik. Bizimle birlikte oyuna katılan arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Arkadaşlar bugünlük de oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya ise like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar yeniden yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol beğen paylaş yorumla Bitmez macera bizde bolca Senin hep yanında oyun manyağı.